Sakaryadan taraftan herkese merhaba. Sürpriz bir gelişme yaşandı bugün Sakaryaspor Yönetim Kurulu'nda. Biliyorsunuz Sakaryaspor Kongresi ile ilgili bir süredir gündemde olan bazı haberler vardı. Neydi o? Valilik artık kulüplerin pandeminin yeni kuralları çerçevesinde kongre yapmalarına izin vereceğini ifade etmişti. Dolayısıyla bir süredir pandemi nedeniyle ertelenen Sakaryaspor Kongresi'nin olma ihtimali doğmuştu zaten, bunu da haberlerde sizlere yansıtmıştık. Ama şöyle bir soru vardı. Acaba Sakaryaspor Yönetim Kurulu kongre kararı alacak mı yoksa sezon sonunu mu bekleyecek? Bu sorunun cevabı resmi olarak olmasa bile kulislerden edinilen bilgilere göre belli oldu. Sakaryaspor Yönetimi Valiliği 14 Nisan'da kongre yapılması ile ilgili başvuruda bulundu. Valilik de bu kararı onaylayacak. Dolayısıyla 14 Nisan'da Sakaryaspor'a bir kongre gözüküyor. Mevcut yönetim aday olacak mı? Tekrar Cevat Ekşi başkanlığındaki Sakaryaspor yönetimi. Bu sorunun cevabını henüz net olarak bilmiyoruz açıkçası. Önümüzdeki günlerde bu durum belli olacak. Ben şunu ifade edeyim. Herkesin çok merak ettiği bir soru var. Uğur Akkuş'un ismi çok fazla konuşuluyordu. Sakaryaspor başkan adayıydı. Bir önceki açıklamasında başkan adayı olmayacağını, adaylıktan çekildiğini ifade etmişti. Peki 14 Nisan'da yapılacak olası bir Sakaryaspor Kongresi'nde UğurAKKUŞ ve ekibi, yönetim kurulu daha doğru bir anlamda Sakaryaspor Başkanlığı için bir liste yapacak mı? Bu sorunun cevabını vereyim. Evet, yapacak. Bu konuda Uğur Akkuş'un bir sonraki 14 Nisan'daki kongrede Sakaryaspor Başkan adaylığı için yönetime liste yapacağı net bir şekilde öğrendim, biliyorum, bunu söyleyeyim. Bu konuda herhalde önümüzdeki günlerde kongre kararının resmi olarak açıklanması sonrası Uğur Akkuş'un da bir açıklaması olacaktır. Bir diğer isim Cumhur Genç'in de aday olacağını biliyoruz zaten. Daha önce zaten Sakaryaspor Başkanlığı aday olduğunu ifade etmişti. Dolayısıyla şu anki mevcut yönetimin nasıl bir yol haritası izleyeceği önemli. Çünkü bu yönetim içerisinde Cevat Ekşi'nin olduğu kadar yine bir başka isim, biliyorsunuz başkan adaylığı için adı geçen Hüdaverdi Bahadır da var. Hüdaverdi Bahadır'ın nasıl bir yol izleyeceği de önemli. Ama tüm bunların ötesinde bu kongrenin kavgasız, gürültüsüz, patırtısız ve bir ismin etrafında uzlaşılarak yürümesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir tarafta playoff mücadelesi yaparken ve hala lig devam ederken, her ne kadar playoff'u biz garanti desek de matematik olarak böyle bir durum henüz söz konusu değil. Dolayısıyla bu süreci bizim sağlıklı, herkesin destekleyeceği, etrafında birleşeceği, işte sosyal medyada başlayan tartışmaların takımın enerjisini düşürmeyeceği, herkesin bir arada olacağı bir yönetime ihtiyacı olacak.
Açıkçası biz de bu süreci takip edeceğiz. Özetle 14 Nisan'daki kongrede UğurAKKUŞ Sakaryaspor Başkanı aday olacak. Zaten Cumhur Genç'in adaylığı da söz konusu. Cevat Ekşi başkanlığındaki yönetimin bu kongrede aday olup olmayacağını da hep birlikte göreceğiz. Bu konuda en azından bir açıklama yapılmadı. Hüdaverdi Bahadır burada bence kilit isim. Nasıl bir yol haritası çizecek? O da önümüzdeki günlerde belli olacak. Sıcağı sıcağına gelişmeleri sizler için yorumladık. Dediğim gibi 15 gün uzun bir zaman. Bu 15 günlük süreç içerisinde birçok gelişmeyi yaşayıp göreceğiz. Ben Raifugan, Sakaryadantaraf.